Selamünaleyküm sevgili Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Bugün sizlere çok güzel konumda 1791 metrekare konum olarak gerçekten mükemmel. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün Balıkesir Gönen Karalarçifliği mahallemizdeyiz. Ve burası tamamen villa bölgesi. Küçük küçük demeyeyim de gerçekten 700-800 metrekare zamanında burası bölündü. Ve zirve nokta ve Gönen manzarası ve Karalarçifliği köyümüz çok yakın. Burada 1791 metrekare bir köy evimiz var içerisinde ve arsamız diyelim. Değerli takipçilerim, hemen şu beyaz direkten başlamakta ve yola cephesi gerçekten büyük. Hani 3 parsel veya 4 parsel çıkabilir konumda. Bir de değerli takipçilerimiz diyor ki benim bahçem büyük olsun. Evet, çok büyük bir bahçemiz ve yola cephemiz çok fazla ve bulunduğumuz konum çok revaçta. Karalarçifliği köyümüz Gönen şehir merkezine artık birleşmiş konumda. Yani Gönen'imizin büyük mahallelerinden Karşıyaka ile tamamen birleşmiş. Ve hemen camimizin minaresini görüyorsunuz. Orası köy meydanımız. Köy meydanımızdan şehir içi minibüslerimiz sanırım 10-15 dakika arayla kalkmakta. Zaten Tokiler Karşıyaka mahallemizde ve Karşıyaka mahallemizle sınır konumda. Yani Karşıyaka mahallemizle birleşmiş. Yani şehir merkezimize, Gönen merkezimize çok yakın. Yani yürüyerek gidip gelen çok abilerim var. Yani ve konum olarak gerçekten çok revaçta. Bu villaların yapıldığı bölge olsun. Ve hemen arkasını görüyorsunuz. Arsamızın arkası tamamen villa. Evet. Evet değerli takipçilerim, şu görmüş olduğumuz beton direkten başlamakta. Şu şekilde. Evet. Telefon direğinin oradaki beyaz beton direğe kadar gitmekte. Yola cephemiz çok fazla. Bunu size niye gösteriyorum? Hani 2-3 arkadaş bir olup ayrı ayrı ev yapılabilir. Arsa vasfında elektrik suyumuz, tüm altyapımız mevcut ve çok revaçta. Evet değerli takipçilerim, sanırım sıcaklık 40 derece ve evimizin bahçesine girdiğimizde çok güzel bir serinlik kapladı. Asmamız mevcut ve asma tamamen evimizin önünü kapatmış. Evet değerli takipçilerim, burada çok güzel bir bahçemiz mevcut.
Yeşil Gönen'imizin verimli topraklarından abimizin ellerine sağlık. Güzel bir çevirmiş. Ne diyeyim, fasulyesi, biberi, domatesi, patlıcanı, mısırı ve içerisinde de küçük küçük yeni ekilmiş ağaçlarımız mevcut. Evet, evimize şuradan başladığımızda çok güzel bir asmamız. Yetişkin 1, 2, 3, 6, 7 tane ceviz ağacımız. Evet değerli takipçilerim. Evimiz şu şekilde. Ha ben bahçem geniş olsun, ben bahçeyle toprakla uğraşmak istiyorum diyen sevgili takipçilerimize eski bir köyümüz tadilatla çok güzel bir oturulacak duruma gelinebilir. Gerçekten çok güzel. Evet değerli takipçilerim, asmamızın altından insan geldiği zaman çıkmak istemiyor. 40 derece sıcakta. Alp Yapı olarak biz toprak her zaman kazandırır diyoruz. Evet değerli takipçilerim, hemen arsamızın içindeyiz. Burada küçük bir köpeğimiz var da. Şurası saya şeklinde. Orada bayağı büyük bir köpeğimiz mevcut. Burada koyunlarımızı görüyorsunuz. Abimiz hobi amaçlı 4-5 tane koyunu, işte köy tavukları. Gerçekten hemen yan komşumuz görüyorsunuz. Çok güzel villa. Çok güzel köy evi. Sanırım onlar 900 ya da 700 metrekare şeklinde arsaya bölünmüştü. Burada yine bir kuyumuz mevcut. Kendi suyumuzu burada karşılayabiliriz. Hemen burada trapez taştan yapılmış bir damımız mevcut. Yine burada eski bir dam evimizin arkasında. Evet değerli takipçilerim, 1791 metrekare gerçekten çok geniş. Ya revaçta bir karalar çiftliği. Gerçekten karalar çiftliği dediğimizde şu manzara burada. Evet değerli takipçilerim. Çok güzel villa tarzı olsun. Köy evimiz. Bilmiyorum ama bayağı da var arkadaşlar. Yani sevgili takipçilerim, bir iki tane değil. Tamamen villa bölgesi oldu burası. Ve gerçekten 1791 metrekareye de 3 tane villa benim gözümde sığabilir. Tabi resmi olarak araştırıldıktan sonra ya da 1791 metrekare ben meyvemi ekeceğim, sebzemi ekeceğim, güzel bir köy evimiz olacak dediğinizde gerçekten konum olarak karşı Karalar Çiftliği ve çok revaçta. Evet değerli takipçilerimiz, köyümüz çok revaçta ve gerçekten fırsat niteliğinde Evet. Evet değerli takipçilerim. Alp Yapı Emlak olarak sizlere toprak her zaman kazandırır diyoruz. Politikamız belli. Gerçekten bu çektiğimiz yerde 3 veya 4 parsel bölünebilir. Şu şekilde villaların olduğu konum. Az önce videoma başlarken de anlatmıştım. Karalarçifliği gerçekten 10 numara bir yer. Her yere yakın artık ne diyeyim, elit bir yer oldu. Gerçekten çok revaçta. Hani 2-3 arkadaş alıp da 3 tane büroya evde yapılabilir diye düşünüyorum. Değerli takipçilerimiz, elimizden geldiği kadar Balıkesir Gönen Karalarçifliği mahallemizde 1791 metrekare. İçerisinde 2+1 eski bir köyümüz var. Arsa niteliğinde çok gerçekten prim yapan bir bölgede. Yerimizi elimizden geldiği kadar sizlere tanıttık. Evet. Köy hayatını düşünen sevgili takipçilerimiz, fırsat konumda kaçırılmayacak bir nokta diyorum. Her şeyiyle gerçekten konum olarak çok güzel. Evet değerli takipçilerim, 40 derecede ben yine şöyle usulca asmanın altına geçeyim. Evet değerli takipçilerim, Alp Yapı Emlak olarak sizlere bir yerimizi daha tanıttık. Balıkesir Yeşilgönen'den herkese çok, çok selamlar. Bizleri takipte kalmaya devam edin. Toprak her zaman kazandırır. Gerçekten güzel konumda, güzel yerlerimizi sizlere elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalışıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet. Bizleri takipte kalmaya devam edin.